Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Eylem. Bugün sizlerle beraber hellim peynirli patatesli omlet yapacağız. Oldukça basit bir tarif. Siz de hazırsanız hemen malzeme listemize göz atıyorum. Dilediğiniz kadar patates kullanabilirsiniz. Ben 5 adet orta boy patates kullandım ve onları küçük küçük küp küp doğradım. 3 adet yumurta, 5-6 dilim, bakın bu şekilde ben incelttim o dilimleri. Hellim peyniri kullanacağım. Yeterince tuz, 1 çay bardağı da sıvı yağım var. Siz de hazırsanız hemen yapımına geçebiliriz. Genişçe bir tava tercih ediyorum. İçerisine sıvı yağımı ilave ettim. Ardından küp küp doğramış olduğum patatesleri de ilave ediyorum. Biraz da tuz serpeceğim ve kapağını kapatacağım. Nar gibi kızarması gerekiyor. Ara ara da kızardı mı diye kontrol edeceğim. Tekrar beraber olacağız. Evet, bakın patateslerim kızardı. Artık pişti. Ara ara da karıştırdım. Biraz da tuz ilavesi yaptım. Şimdi çırpmış olduğum 3 adet yumurtayı üzerine gezdiriyorum. Evet, bu şekilde gezdiriyorum. Çabucak bakın bu şekilde karıştıracağım. Şimdi zaten düzleşecek, altı da kızaracak. Omlet şeklini vereceğiz. Kısık ayarda iyice yumurtası da pişecek. Evet, bu şekilde bakın. Yaptık mı? Evet. Şimdi üzerine hellim peynirlerini diziyorum. Şu şekilde gelişi güzel koyabilirsiniz. Biraz eriyecekler üzerinde. Hellim peynir farklı bir peynir bildiğiniz üzere ama çok lezzetli oluyor. Evet, her tarafına gelecek şekilde koydum. Şimdi kapağımı örteceğim. Yumurtalar pişip peynir hafif erinceye kadar bekleyeceğiz. Evet, gördüğünüz gibi hellim peynirleri de biraz eridi. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Artık hellim peynirli patatesli omletimiz hazır demektir. Servise hazır edelim. Evet, hellim peynirli patatesli omletimiz işte harika oldu. Muhakkak denemenizi tavsiye ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Bambaşka tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.